180 dönüm üzerine inşa edilen Kültür Park açılış için gün sayıyor. Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Başkan Yardımcıları Sedat Karataş, Kazım Özgür ve Mahmut Varol'la birlikte yapımı tamamlanan ve çevre düzenleme çalışmalarında da sona gelinen Kültür Park'ta incelemelerde bulundu. Kültür Park'ta devam eden çalışmaları adım adım takip eden Başkan Yanılmaz fidan dikerek çalışmalara bizzat katıldı. İncelemelerde açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, yeşilin tonlarıyla bezenen Kültür Park, halkımızın vazgeçilmezi olacaktır. Türkiye'nin sayılı dinlenme tesisleri arasında yer alacak olan Kültür Park, %62'lik orana sahip yeşil alanı, göleti, camisi, spor kompleksi, yürüyüş ve koşu yolları, bisiklet yolları, ikiz lokantası, kafeteryaları, seyir terası, otoparkı, festival alanı, oyun parkları ve gül bahçeleriyle şehrimize nefes aldıracaktır. Hemşerilerimiz bu dev kompleks içinde dinlenecekler, spor yapacaklar, yemek yiyecekler, ibadetlerini yapacaklar, çocuklarıyla vakit geçirecekler diye konuştu.